Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere böyle güzel bir modelle geldim. Modelimiz çok hoş, çok şık bir model hanımlar. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Modelimizin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek vermek için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Bu benim örnek mendilim olduğu için ben arayı kısa tutacağım. Siz kendiniz ayarlarsınız yazmanızda hanımlar. Hemen şöyle 3 tane ya da 4 tane zürafa bıraktıktan sonra buraya bir düğüm atıyorum. Bakın ipimi şu şekilde üstten, diğerini de alttan geçiriyorum. Alt ucum bu şekilde sağ tarafa doğru bakıyor. Şimdi 5 zürafayla modelimizi başlıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. İpimizi başa alıyoruz ve eksilterek bir daha oluşturacağız. Onun için bu sırada 4 zürafamız olacak. 1 2 3 ve 4. Tekrar ipimi başa aldım. 1 2 ve 3. Tekrar başa alıyorum. Bu sırada 2 zürafa yapacağız. 1 ve 2. Başa alıyorum. Ve buraya bir yuva hazırlıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak içine 10 tane pırpır yapacağız. 10 pırpır sığacak şekilde bakın. Şimdi ipimi tekrar başa alıyorum.
Ve buraya 10 tane pırpır yapıyoruz. Yuvamızın içine. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane pırpırımız oldu. Şimdiki onun en sondaki pırpırımızın tepesine geri dönüyoruz. Her bir pırpırımıza batarak zürafalar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet. 6 bu şekilde. Şimdi burada bir tane baştan zürafamızı atlıyoruz. Bir saniye. Evet, baştan bir tane zürafayı atlıyoruz. Şu ikinci zürafamızın içine bu şekilde bakın. Buraya bir pırpır yapıyoruz. Hemen şu büyüklükte pırpırımızın tepesine geri çıkıyorum ve geri iniyorum. Tekrar çıkıyorum. Bakın buraya iki tane küçük pırpır yapacağım. Şu şekilde 1, 2. Bakın.
Tekrar dibine geri iniyorum. Hemen bir tane zürafayı boş bırakıyorum. Bir diğerine atlıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar çıkıyorum. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Bakın. Tekrar bakın, bir tane zürafayı boş bırakıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. Bu şekilde bunları da hemen doldurup geliyorum ben. Ben diğer ikisini de tamamladım geldim. Bakın bu şekilde. Hemen son zürafama da bu şekilde bir düğüm atıyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Yeşil dallarımız bu şekilde. Aralarda birer tane boşluk zürafa bırakarak. Şimdi yeşil ipimi hemen koparmadan şu ara modeli de gösterip üst modelimi ondan sonra göstereceğim. Hemen buraya bakın bir düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine geri dönüyorum. Bakın hemen bir sonraki zürafaya atlıyorum. Yani bir fil dişi yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar tepesine geri dönüyorum. Bakın. Ve buraya iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Hemen bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bir tane daha göstereyim. Bir zürafa yaptım. Tepesine geri çıktım. Bir sonraki zürafaya atladım. Tepesine tekrar geri çıkıyorum. Buraya iki tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Ve bir sonraki zürafaya atlıyorum.
Ara modelimiz de bu şekilde. Hemen şimdi çiçeğimin üstünü göstereceğim. Şimdi sarı ipimi taktım geldim hanımlar ben, gördüğünüz gibi bakın. Hemen şu aralarda şuralara boş zürafa bırakmıştık, boşluk. Oraya bir düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Bakın. 1, 2 ve 3. Pırpırlarımızın büyüklüğü bu şekilde olacak. Hemen başa geri dönüyorum. 3 pırpırdan sonra. Bakın. Hemen bir sonraki pırpırın üzerine bir zürafa yapıyorum. 1, bir sonrakine atlıyorum. 2. Hemen ipimi başa alıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum. Bakın. Bu şekilde. Hemen diğerini de göstereyim. Şu şekilde. Bakın tam ortadaki boş zürafanın içine bir düğüm atıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane pırpırımı yaptım. İpimi başa alıyorum. Bu şekilde ortadaki pırpırıma bir zürafa yapıyorum. Bir sonrakine tekrar baş alıyorum.
Bir zürafa yapıyorum. Tepesine geri çıkıyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Hemen ben diğerini de kamera arkasını tamamlayıp geliyorum. Evet, ben modelimi tamamladım geldim hanımlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Hem kolay hem gösterişli bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.